Kalbinde başka bir insan. Bugüne değil kısmet, bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki sana ne var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef. Bir sonraki hayatımda gel. Onu başla sahibine, başla onu sahibine. Yeter ki bir gün kum olduğunda gel deniz olsa elimde. Kaybolan bikininin maviliğinde. Mamacita muy bonita konuşam dilinde. Sevişelim bedenlerimizin haricinde.
Sus, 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 konuşma bir dinle. Only senin adın hala dilimde. Tarihi var, onu bari silme. Sevişelim Bodrum sahilinde. Yeah, sahilinde. Sitemleri bırak, oralara girme. Gitme, bırakma, kal dibimde. Sevemez seni benim gibi kimse. Sensiz ev bile değil evimde.
Bugüne değil kısmet, bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Belki sana ne var istek. Bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef. Bir sonraki hayatımda gel.
Suyu ak sanki Sezen. Kafamdakileri sana desem. Yeah, yeni Gucci, yeni desen. All white drip sanki kefen. Yeah, yaktın beni, öldürdün. Yakışıyor sana özgürlük. Yazdım seni kalbime ben. Okudum şarı döktürdüm.
Tüm ruhumu söktün dün. Tam 21 gram eksik ölçtürdüm. Sen bir su içip seni öksürsün. Gelip söksün içim küçük gönlüm.